Herkese merhabalar. Bu akşam ben, ablam ve onun kızı, yeğenim yani. Üç kız birlikte çok özel bir yere akşam yemeğine gidiyoruz. Aslında buraya ben yıllardır gitmek istiyordum ama bir türlü fırsat olmadı. Bir de burada şöyle bir şey oldu. Biz burada yaşadığımız zaman nasılsa gideriz ya, tamam acelesi yok diye düşündüğümüz yerler oluyor. Hani böyle özel yerler, yeni açılmış restoranlar oluyor ama maalesef bunları aslında takip etmiyoruz. Nasılsa gideriz, şimdi popülerliği biraz geçsin, aman çok sıra olur diye erteliyoruz. Ve nihayetinde aradan bayağı uzun zaman geçmiş oluyor. Bu akşam gideceğimiz yer Versace Mansion. Evet, ünlü İtalyan modacı Gianni Versace'nin evine gidiyoruz. Mansion'ına daha doğrusu. Böyle kocaman bir villa, çok lüks bir villa. Ocean Drive'ın göbeğinde. Ocean Drive South Beach'te Miami'nin en popüler yeri. Yani böyle filmlerin çekildiği, turistlerin akın ettiği bir bölge. Bu evde tam bu caddenin üzerinde yer alıyor. Tabii ki evde, mansion'da kendi stiliyle döşenmiş bir yer. Havuzundan mobilyalarına kadar her yerinde Versace stili var. 1997 yılında Versace orada hayatını kaybetti. Maalesef bir cinayete kurban gitti. Tabii ki Versace öldükten sonra orası birkaç kez el değiştirmiş. Son alan kişiler de orayı butik otel olarak işletiyorlar. Söyleyemedim. Butik otel olarak işletiyorlar. Restoranına da dışarıdan rezervasyonla katılabiliyorsunuz. Birlikte gidelim bakalım. Ben de çok heyecanlıyım bu akşam. Evet, şimdi kapının önündeyiz. Ocean Drive hemen arkam. Geçelim bakalım içeri. Şu an villanın içerisindeyiz. Burada hostesin önünde uzunca bir sıra var. Rezervasyonumuz olmasına rağmen sıra bekleyeceğiz.
Şimdi epey zamandan beri masa ayarlanmasını bekliyoruz. Çok kalabalık ve rezervasyon saatleri şaşmış durumda. Bakalım daha ne kadar sürecek. Burada oturan herkes, ayakta duran herkes sıra bekliyor. Şu arkamızda hemen barı var. Herkes şu anda akşam yemeğini yerken bu alan fotoğraf çekme, video çekme alanı olarak belirlenmiş. Muhteşem ışıklar var, harika bir havuz, mükemmel bir dekorasyon. Şu heykellerin güzelliğine lütfen bakın. Yemek siparişlerimiz gelmeden önce her masaya ekmek ve zeytinyağı servisi yapılıyor. Şimdi ondan tadalım. Evet, yemeklerimiz geldi. Ben branzino söyledim. Yani Türk levreği aslında bu. Şarabımı söyledim. Bakalım lezzetli mi yemekler? İnanılmaz sesli bir ortam var. Umarım konuştuklarım düzgün bir şekilde Yemeklerimizi yedik. Şimdi tatlı menüsünü bekliyoruz. Akşam çok keyifli bir şekilde devam ediyor. Çok mutluyum buraya geldiğim için, burayı gördüğüm için. Burası Versace zaten birçok Hollywood yıldızına ev sahipliği yapmış bir mansion. Madonna, onun arkadaşlarından Elton John burada misafir olarak kalmışlar. İyi ki geldik diyorum.
Yes.
The only reason why we still live there is because it rained so much. We didn't want to get out of there, but our whole family and all our friends live there.
I know. Home for you.
Yeah.
Like for me, like going from Italy, come here, another language, a little
Thank you.
And we were kind of in the country the whole time. That was very nice.
I think to Rome, that's
Yeah. I've been to Rome one time. I saw all the tourist stuff, the Colosseum and all that. Super cool.
Dondurma galiba. Çikolatalı dondurma. Kenarlarındakiler çikolatası.
Sütle eridiği için çok soğuk olmadı.
Güzel bir akşamın sonuna geldik. Şöyle son kez bakalım buraya. Evet, akşamımızın sonuna geldik. Kısaca puanlamak istiyorum geceyi. Yemekler 10 üzerinden 10 değildi hiçbir şekilde. Son derece ortalamaydı lezzetleri. Ben levrek söyledim. Ortalamaydı. Sezar salatası söyledik bir tane ortaya fakat çok kötüydü. Geri vermek durumunda kaldık. Ki ben öyle çok seçici falan bir insan değilimdir bu arada. Yine bir makarna söyledik. O da fena değildi. Dediğim gibi ama çok güzel bir tatlısı vardı. Adını şimdi hatırlamıyorum. Böyle kocaman işte içinden şeyler çıktı. Çikolatası, dondurması ve havyarı vardı. Dondurması güzeldi. Fakat bunların yanında ambiyansı o kadar güzel ki hani yediklerinizin hiçbir önemi kalmıyor. Benim için öyle oldu açıkçası. Bir de bu kadar güzel bir yerde hani orada bir sürü ünlünün yaşanmışlıklarını hissetmek, o ana tanık olmak çok güzeldi kanımca. Çok mutlu oldum gördüğüme. Burada yolu düşenlere tavsiye ediyorum. Şimdilik hoşça kalın. Yeni videolarda buluşmak üzere.